Selamlar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar 17-23 Temmuz haftası terazi burçlarımızın tarot açılımını başlatalım. Yükseleni terazi, ay burcu terazi ve güneş burcu terazi olan arkadaşlarım içindir bu açılımımız arkadaşlar. Bu hafta yani bugün 17 Temmuz'da sizlerin arkadaşlar Yengeç burcunda bir yeni ay kavuşumu yaşanacak dedikten sonra sizler tahminlerinizle ilerleyeceksiniz ve tahminlerinizle ilerlerken de dikkat etmeniz gereken durumlarınız, olaylarınız söz konusu. Evet, bu hafta sizler teraziler hareketli bir hafta içinde olacaksınız. Olayların aniden ve hızlı sonuç vermesinden kaynaklı bir önemli konuşma sizin için söz konusu. Çok fazla olaylar olacak haftanızda, ani ve hızlı sonuçlar vermesinden kaynaklı bir önemli konuşma söz konusu dedi kartlarımız arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken ne kadar hızlı, ne kadar ne bileyim olaylar aniden hızlıdan gelişse de dikkatli olmanız gerekiyor. Sizin lehinize dönebilir bu güzellikler, daha kötü sonuçlar almamak adına dedikten sonra minnet duyacağınız o kadar çok şey olacak ki hayatınızda. Maddi bir başarınız söz konusu, kendinizi size alıkoyan şeylerden kurtaracağınız bir haftadasınız. Toksiklerden arınıp özgüven eksikliği ne kadar da yaşarsanız yaşayın, bunların ne kadar kaygısız, aman gereksiz bir kaygı olduğunu bilincine gelecek olan siz teraziler, içinizde bulunduğunuz, o içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başınıza gelmeniz gerektiği bir süre zarfındasınız. Siz etrafınızda insanlardan yardım görebileceğiniz bir hafta. Artık olumsuz düşünceleri bir kenara bırakıp o kaygılardan da kurtulacağınız bir hafta söz konusu dedi. Evet, kurtulabilirsiniz. Durumunuzu değiştirmek için cesur bir şekilde seçim yaparak olayları net görerek ilerleyeceğinizi söylüyor. Üzüntü ve keder dolu bir dönemden geçmiş olan siz teraziler, kalp kırıklığı, belki mutsuz olan sizler, yüreğinizden dökülen bir takım gözyaşlarınız var olsa da bunlardan sonra başkasından ya da kendinizden Bir artık sizden bir özür dileyecek olan bir kişi olabilir, bir partneriniz olabilir, bir telafiyle gelme söz konusu olabilir. Sizin kalbinizi kıran, bu üzüntü ve kedere sizi iten bu kişi, bu durumlar, bu kişiler, bu olaylar gönül alınabilir bu hafta sizin için ve yapıcı olarak bir konuşma aranızda söz konusu. Kırılan kalbinizi onaracağı bir haftadasınız. Sonlandırmak, bitirmek istediğiniz bir durumunuz, bir olayınız var bu hafta, bununla uğraştığınız, hayatınızdan gitmesi gerekenleri çıkarma eyleminde olan sizler, siz ya bir rahatsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Çok düşündüğünüzden kaynaklı, çok düşünmenin size getirdiği o kaygılardan dolayı biraz ruhsal sıkıntı ve belki de bir hastalık geçirmiş olabileceğinizi, ama bu sıkıntılı, hüzünlü olan sizler, üzüntülü ve kederli olan sizler artık kara bulutları hayatınızda dağıtıyor ve sıkıntıları çözüme kavuşturmak için, aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak için güçlenerek ve refaha ererek ilerleyeceğiniz bu hafta sizler annelik içgüdüsü besleyebilirsiniz. Karşı tarafa anne, ya bir annesiniz ya da olgun bir dişil enerjisinizdir. Karşı tarafı ya bir partnerinizi ya da sevdiklerinizi şefkatle sevdiğiniz bir hafta söz konusu. Kalbinizi kapatmış ve sakınıyorsunuz. Sizler bir takım hakikatleri saklıyor. Bu hakikatlerinizi kimsenin bilmesini istemiyorsunuz. Kilitli bir gönlüne sahip olan sizler onu açacak olan anahtarı, yani partnerinizi beklediğinizi de söylüyorsunuz teraziler. Artık ilişkilerinizde ve aşk konusunda yaşanacak bir takım sorunlarınız varsa bunları çözüme kavuşturacağınız bir haftada söz konusu dedi kartlarımız arkadaşlar. Sizin bu hafta bir ortaklık, evlilik ve ilişkilerinizde ilgili konularınızda dikkatli olmanız gereken bir hafta. Ayrıca yine bu hafta aşkın, sevginin zamanında olan sizler bir karmik süreç yaşayabilirsiniz. Bu karmik süreçte de neyin ne olduğunu az bir az anlayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Artık kariyer odaklı olan sizler bu kariyerinizde dikkat etmeniz gereken durumlar ve insanlar var. Yani iş yerinizde sizin psikolojinizi bozan bir iki kişi varsa bunlarla da uğraştığınız bir hafta söz konusu. Ve bunların da farkındalığını, farkını yaşayan sizler değişip dönüşmüş ve bu insanlara da artık nasıl bir yaklaşımda bulunmanız gerektiğinin bilincine varmış olan sizler artık bir durumunuz, bir olayınız da sıkıntılı yaşadığınız bir olay, bir durum varsa buna tövbe ettiğiniz, tövbeye geçtiğiniz bir dönem arkadaşlar. Tövbeye geçen sizler biraz egolu, biraz bencilce ilerleyeceğiniz bir haftada bir kişiyle tartışmış, tartışacak da olabilirsiniz, tartışmış da olabilirsiniz. Bu kişiye karşı biraz egolu, biraz bencilce, çünkü çok fazla kafa karışıklığı yaşayan sizler artık bu kararsızlıktan çıkacağınız bir haftadasınız teraziler. Ne kadar da kararsızlık yaşasanız da bunları artık bitirip sonlandırmak istediğinizi de bize söyler kartlarımız. Açılımımız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.